Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Hellas Verona ve Monza karşı karşıya geliyor. Hellas Verona'nın oyun yapısı ve kadro kalitesi genel olarak bir adım önde görünüyor. Ayrıca, deplasman ekibi Monza'nın bu sezonki performansı biraz inişli çıkışlı oldu ve son maçlarda form düşüklüğü yaşamış olmaları onları zorlayabilir. Bununla birlikte, Monza'nın ofansif gücü her zaman maçın sonucunu etkileyebilecek unsurlardan birisidir. Bu maçta hücumda etkili bir oyun bekleyebiliriz. Tahmin 2.5 üst oran 1.98.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.